doksan iki doğumluyum. Yaklaşık turizm sektöründe iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında bir rehber olarak başladım. iki bin dokuz ile on üçe kadar eleman olarak çalıştık. iki bin on üçten on dokuz arası da ortaklık olarak devam ettik. iki bin on dokuzdan bu yana, e, tek başımıza bir buçuk yıldır hizmet veriyoruz bu sektörde. Çok yüksek hacimli malzemelerin kalemleri dört bin kaleme yakın bir kalem şeyine sahiptir. Yani pazar oldukça büyük. Onları tutmak filan, e, biraz ağır oluyor ama ağırlığımız üç dört kalem üzerinde seccade, tesbih ve hurma üzerinde yoğunlaşmışız. Bunun toptancılığını yapıyoruz. Toptan olarak tedarik ediyoruz hac ümre malzemeleri satan firmalara. Tabi Diyarbakır'da, işte Sivas'ta, Iğdır, Erzurum bu tür yerlere sipariş olarak istek üzere seccade, e, hurma ve şeyin toptancılığını yapıyoruz, tesbihin.